Herkes yerinde mi?
Herkes yerinde komiserim. Ekipler de alt sokağa konuşlandı.
Ben de yerimdeyim.
Adam 5 dakika içinde gelecek. Parayı almadan hiçbir harekette bulunmuyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz.
Hadi kolay gelsin.
Simitçi! Taze simitlerim var. Çıtır çıtır simitçi. Gel, gel, gel. Simit! Taze çıtır simitlerim var, gel.
Ay iki parça şey alalım diye çıktık. Dönemedik ya kız.
Ay ne yapalım Sare ya? Çarşı çok güzeldi. İnsan neye bakacağını şaşırıyor.
Canfeza, bak eşyalar da geldi. Şimdi onları bugün halletmeyelim. Havada kararacak bir iki saate. Elektrikleri de taktıramadık ışıkları biliyorsun. Elektrikçimiz küçük bir kaza geçirince. Kız bu Mahir. Bu ağacın merdiveni bilerek mi tekmeledi ya?
Ben ne diyeyim Sare?
Bak sen şu bahsettiğin oteli tutuyor mu artık ne yapıyorsun? Çocuk yüksek gerilim hattı gibi oldu yani. Birlikte olamıyorsunuz diye herhalde şeyle gerilim yapıyor.
<laughs> Evet o gerilim hattına boğaçla tutuldu. Ay dur bir saniye. Alo merhaba.
Balayı süitimiz için fiyat istemişsiniz.
Evet istedim.
Yarın gece odada iki kişi 2500 euro.
Türk lirası olarak kaç yapıyor?
Yaklaşık 92 bin lira.
92.000.
Özel bir süitimiz ama balayı süiti.
Anladım. Tamam ben tutmak istiyorum ya. Size mailden gönderdiğim bilgilerle rezervasyon yapabilir misiniz acaba?
Tabii Canfeza Hanım. Ben tüm girişleri yapıp sizi arayacağım.
Tamamdır, teşekkürler.
Kız 92 bin lira diyor. Aklın yerinde mi senin?
Ama güzel bir otel Sare ya. Böyle romantik falan.
Ah, Mahir babanın parasıyla tuttuğun oteli ne diyecek acaba?
Babamın parasıyla tutmayacağım ki.
Nereden bulacaksın kız 92 bin lirayı?
Bileziklerimi bozduracağım.
Aa.
Simitçi!
Sare?
Hı.
Mahir mi o?
Taze simitlerim var, gel. Simitçi!
Aa, kız Mahir ya.
Taze simitlerim var.
Ay Sare bir sen bir dursana şuradan.
Çıtır çıtır simitçi.
Ay.
Simitçi. Simitçi.
Hayır, Canfeza geliyor oğlum.
Ne?
Solundan geliyor, soluna bak, soluna.
Mahir!
Gördüm kardeşim, gördüm, gördüm.
Mahir sen ne yapıyorsun burada? Ha?
Canfeza bağırma.
Mahir ne yapıyorsun diyorum. Simit falan anlamadım.
Yavrum simit satıyorum. Ne yapıyorum gibi görünüyor.
Neden?
Karım kredi kartımı patlattı da ek işe başladım.
Mahir saçmalama ya, ne yapsın söylesene.
Canfeza operasyondayım yavrum, operasyon.
Operasyonda mısın?
Evet operasyondayım.
Ha, tamam Yaşar amcayı gördüm. Tamam Salih de orada.
Al şunları. Bak Sare'ye de koydum. Gidin yiyeyim. Hadi kaybol.
Mahir dolandırıcılar mı gelecek?
Canfeza durur musun şurada?
Tamam durdum.
Mahir arıyorlar.
Ne oldu? Dolandırıcılar mı geldi?
Canfeza bir sakin olur musun? Dur şurada. Ses çıkarma.
Mahir adam bana baktı.
Sana mı bakıyor?
Evet.
Canfeza adamın gözünün içine bakmayı bırakır mısın Canfeza?
Tamam.
Beyler anladı, anladı, anladı. Kaçıyor. Harekete geçin, kaçıyor.
Kalk kalk kalk.
Gel bakalım. Buraya gel bak. Gel, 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 gel. Al bunu.
Geri zekalı seni.
Al bunu.
Salak. Götür bunu, götür. Götür, götür emniyete.
Ver parayı. Parayı ver.
Haydi.
Ver bana. Götür bunu.
İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim.
Bitti mi oğlum?
Bitti amcacığım, bitti. Bir sıkıntı yok.
Çok şükür.
Merak etme. Şimdi arkadaşlar seni emniyete götürecekler. Bir ifadeni alacaklar sadece. Başka bir şey yok. Tamam mı? Merak etme.
Sağ ol.
Tamam.
Sağ ol.
Dediğim gibi alın ifadesini. Konuşuruz gene.
Emredersiniz komiserim.
Ne işin var senin burada Canfeza? Her yerden çıkmak zorunda mısın sen?
Mahir ben nereden bileyim senin operasyon yaptığını ya? Bana gelirken söylemedin ki.
Kızım ben sana niye operasyonumu söyleyeyim? Ha? Amirim misin sen benim? Emniyet Genel Müdürü müsün sen? Delirtme beni.
Tamam ya, bitti gitti, tam sıkıntı yok.
Doğru.
Çok havalıydım bu arada.
Her zamanki halimiz ya, rutin. Teşekkür ederim.
Siz emniyete mi geçeceksiniz şimdi?
Hayır. Bizim işimiz bitti. Bugünlük.
Ha o zaman Canfeza'nın dükkana gidelim.
Ay evet, bir ton eşya geldi. Bir kamyon, onların taşınması lazım.
Biz taşırız.
Taşınacak çok şey var ama.
Hallederim ben, merak etme.
Hadi al.
Yürü bakalım.
Şunları al.
İyi olur. Sen söyledin mi çocuklar toplayacaklar mı bunları?
Aha. Evet.
Nasıl yaptım böyle?
Yapıyoruz ya biz de bir şeyler. He?
Bak bırakıyorum buraya. Alırlar bunları. Tamam.
Ah, çarşaflar da mis gibi oldu.
Bu nedir burada böyle? Resmi zarf herhal. Bu da durmaz.
Of.
Çok yoruldun değil mi?
Evet biraz yoruldum ya. Amele gibi çalıştım. Ne manyak apliklerdi onlar değil mi? Elime kan gitmedi.
<laughs> Abartma.
Aç evet artık. Açmayacak mısın?
Yok açmayacağım ya.
Peki. İyi hadi yemek yiyelim, benim karnım acıktı.
Sofraya kurmuşlardır.
Odada mı yesek acaba?
Olur. Avaş ablaları söylerim.
Ne güzel. Ben dedemle konuşayım bari.
Tamam ben de elimi yüzümü kim annenle konuşacağım.
Hadi çık önden, ben seni yavaşlatmayayım. Ah!
Mahir'e soracaktım ama onu bu işe karıştırmak istemedim. Aklıma siz geldiniz.
Selim'in adresini istiyorsunuz demek.
Evet. Mesele hassas olmasa size zahmet vermek istemezdim.
Estağfurullah. Ne zahmet. Söylerim çocuklara, bulurlar hemen. İsterseniz ben de geleyim sizinle.
Yok yok. Ben yarın torunumu alıp çıkacağım. Sizin adresi göndermeniz yeterli.
Tamam, haber vereceğim. İyi akşamlar.
Size de.
Durmuyor herif ya. Durmuyor. Bir kız kaçırman eksik daha. Hey Allah'ım ya.
Bakalım neymiş?
Dedem merhaba. Biraz konuşsak olur mu?
Tabii oğlum. Gel otur, gel.
Ay. <clears throat> Şimdi şöyle ki... Konu babaannem. Şu anda çok üzgün. Bayağı üzgün. Çok da korkmuş durumda.
Korksun.
Tamam işte ha. Korksun ama işte şimdi çok korktu. Tam ondan bahsediyorum zaten. Yani sen acaba boşanmayacağını söylesen de bir içimi rahatlasa, hiç değilse.
Ben daha karar vermedim.
Dedem bak. Güzel dedem. Bak anlıyorum çok kızgınsın. Biliyorum. Ben de çok kızgınım. Olacak iş değil. Çok hak veriyorum sana. Ama senin karın o. Benim de babaannem. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle bir şeyden dolayı ondan boşanmak gibi hani büyük bir karar almak. Bilemedim, sanki biraz mantıksız gibi geldi bana.
Mahir, bilmediğin şeyler var.
Ne var? Başka bir şey de mi yaptı babaannem?
Bana karışmayın torunum. Ben düşüneceğim.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı.
Üğürledim duasını.